Efendim merhabalar. Dün İyi Parti kararını açıkladı ve ittifak yapmayacağını açıkladı ya da işbirliğine gitmeyeceklerini deklare ettiler. Yerel seçimde işbirliğine gitmemek demek sarayın elini güçlendirmek anlamına geliyor. Zira tüm kavga, gürültü ve çatışmalarına rağmen Cumhur İttifakı ayakta duruyor ve ayrılmıyorlar. İyi Parti tarihinin en büyük risklerinden birini almış oldu. Bu karar sonrasında Akşener netice alamazsa, ki netice alamama ihtimali alma ihtimalinden kat be kat fazla ve siyaseti en az hepimiz kadar çok iyi bilen tecrübeli bir siyasi olan Meral Akşener bu büyük rizikoya neden girdi? Netice alamazsa tıpkı Kılıçdaroğlu gibi çok ağır eleştiriler karşısında geri adım atmak ve partisini bile kaybetmek durumunda kalabilir mi? İyi Parti'nin aldığı bu işbirliği karşıtı tavırın Türk seçmeninde nasıl bir karşılığı olacak? İyi Parti seçmeni büyük şehirlerde stratejik oy kullanmaya mı gidecek, yoksa İyi Parti'nin gösterdiği ve kazanma ihtimali olmayan adaylara mı yönelecek? İyi Parti'nin aldığı bu kararı Meral Akşener'in yakın gelecekte siyasi kariyerinin hangi istikamette seyredebileceğini özetliyorum. Öncelikle şuradan başlayalım. İttifak kurmak, işbirliği yapmak kötü değildir. Stratejik bir hata da değildir. Yanlış ittifak kurmak ve yanlış işbirliği yapmak, hele hele bir de yanlış adayla seçime gitmek kötüdür. Yani İyi Parti ile C H P sadece bu ikisi ittifak kurmuş olsa ve o küçük partileri bu ittifaka dahil etmemiş olsalardı, yani Kılıçdaroğlu'nun zokasını yutmamış olsalardı, Kılıçdaroğlu o küçük partilere halkta hiçbir karşılığı olmayan ve yükselme ihtimali de meğer hiç olmamış olan bu partileri eşit aktörler olarak masaya oturtarak, onlara ulufe dağıtarak kendi adaylığını çıkarttı. Yani Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'yi kurtarmak gibi bir planı yokmuş. Kendi adaylığını dayatmak gibi bir planı ve C H P'yi elinde tutabilmek gibi bir hesabı varmış. Şimdi Meral Akşener benzer bir hatayı yapıyor bence. Zira seçim işbirliği yapmadığı takdirde sadece kendi ve partisinin hesaplarını ön plana çıkartmış olacak. Bir muhalefet bloğu ve muhalefet kitlesinin hesaplarını, umutlarını gömmüş olacak. Olacak demeyelim, oldu. Bu tabloya şöyle bir yorum yapabiliriz. İttifak ya da işbirliği kötü olmuş olsaydı ilk M H P A K P'yi satardı. Ama öyle değil. yüzde dokuz gibi oy oranına sahip olan M H P Elde ettiği işte konumdan dolayı hem Türkiye'yi yönetiyor hem de inanılmaz kadrolara sahip oluyor. Geçmişte yapılan hataları konuşarak geleceği şekillendiremezsiniz. Geçmişte yapılan hatalardan ders çıkartarak geleceği şekillendirebilirsiniz. Ve otoriter sistemlerde iktidar sahiplerini sandıkta yenmek öyle kolay değildir. Uzun soluklu stratejiler yapıp uzun soluklu planlarınızın olması gerekiyor. Şimdi İyi Parti de durumunu öyle izah ediyor. İyi Parti A K P'den oy kopartabilecek bir pozisyonda ve yükselişte olsa ben bu çıkışlarını kısmen anlayabilirdim. Ama Kılıçdaroğlu'nun koltuğuyla bedel ödediği bir süreci şimdi Meral Akşener'in önüne koydular ve kulislere yansıyan bilgilere göre İstanbul ve Ankara teşkilatlarının da bu karardan hiç hoşnut olmadıklarını ifade etmemiz gerekiyor. Zira belediyeler içinde çok güçlü olmak, seçilmiş belediye başkanlarıyla kooperasyon halinde olmak, İyi Parti gibi yükselme ihtimali olan bir parti için olmazsa olmaz şartlardan bir tanesiydi. İyi Parti'nin iki bin yirmi üç seçiminde yaşadığı başarısızlığı muhalefetin işbirliği bilmezliğine değil de İyi Parti ile C H P arasındaki ilişkilerin farklı bir eksene savrulmasına bağlayabiliriz. Bir başka ve daha kötü bir iddia ise şu istikamette: İyi Parti kendisine rakip olarak C H P'yi görüyor. A K P'yi görmüyor ve C H P'den oy kopartabilmenin yollarını arıyor. Peki bunun bir karşılığı var mı? Bunun hiçbir karşılığı yok. C H P yüzde sekiz değil de yüzde on bir çıktı diyelim. Türkiye adına bu değişimin hiçbir karşılığı yok. Yani İyi Parti'nin tek bir çıkışı var. Merkeze doğru çok güçlü aktörler ve söylemle dersini çalışıp yürüyüp A K P'den kopan oylara bir adres olabilir mi? Hatta kısmen olursa M H P'den kopan oylara bir adres olabilir mi? Meral Akşener'in üstüne kafa yorması gereken en önemli veri bence bu. Meral Akşener ve arkadaşlarının biz uydu parti değiliz endişesiyle yaşamaları ve bu korkuyla hareket etmelerini seçmene anlatmaları da çok zor. Ne diyeceksiniz seçmene? Nasıl izah edeceksiniz? Yani biz birinci parti çıkacağız mı diyeceksiniz? Bir seçim akşamı haritasına bir bakın bakın. Orada İyi Parti'nin birinci çıktığı tek bir il var mı? Belediye başkanlığı seçimleri bu winner takes all dediğimiz, yani ya da first past the post dediğimiz, yani birinci olanın sadece kazanabildiği seçimler. Önünüzdeki rakip yüzde yirmi beş nokta iki alsa siz yüzde yirmi beş alsanız belediye başkanlığını kazanamıyorsunuz. Seçim akşamı haritasında İyi Parti'nin birinci çıktığı bir il yok. Ama İyi Parti ve C H P oylarını birleştirdiğimiz zaman otuz ilde belediye başkanlığı kazanma opsiyonu olan bir birliktelik, bir işbirliği potansiyeli var karşımızda. Şimdi bu otuz ilde ne olacağını size söyleyeyim.
İyi Parti seçmeninin çok büyük bir kısmı stratejik oy kullanıp tercihlerini seçilme ihtimali olan ve sarayı durdurma opsiyonları olan adaydan yana, yani C H P'den yana kullanacaklar. Asıl şimdi C H P'nin uydu partisi olmuş oldunuz. Asıl şimdi seçmeninizi zorunlu olarak e, C H P'ye oy vermeye zorlamış oldunuz. Bunun başka bir izahı olduğunu ben düşünemiyorum. Amaç başlı başına biz sadece uydu parti değiliz'i ispatlamak olabilir mi? Bir partinin böyle bir kimlik sorunu olabilir mi? Bunu kendi içinizde tartışacaksınız. Otoriter bir rejimdeyiz. Biz zinde kalıp büyümeye, küçük de olsa büyümeye devam eden bir parti olmak zorundayız deyip yollarına bu istikamette devam etmeleri gerekiyor. Yoksa yüzde altı yediye düşecek olan oylarıyla yerel seçimde muhtemelen bir tane bile belediye ya da büyükşehir belediyesi kazanamayacak olan Meral Akşener'in seçim akşamı seçmenine neler söyleyeceğini oturup şimdiden düşünmesi gerekiyor. Bir başka önemli mevzu da şu, H D P de kendi adaylarını çıkartacak. H D P ittifaka dışarıdan destek vermeyecek. Biliyorsunuz Selahattin Demirtaş İstanbul'un muhalif cepheye, yani C H P'ye geçmesini sağlayacak birkaç tweet atmıştı ve tam dört senedir hapis yatıyor. dört senedir sadece İstanbul'u A K P'den kopartıp C H P'ye kazandırdığı için hapis yatıyor. Çoktan tahliye olmuştu Demirtaş o akşam o iki tweet'i atmamış olsaydı. Şimdi öyle olmayacak. H D P sözcüsü Ayşegül Doğan açıklama yaptı. Yerel seçimlerde tüm Türkiye'de kendi adaylarımızla yarışacağız dediler. Bakın, yerel seçimde ikinci tur yok. Yani ilk turda ben partime vereyim, ikinci turda birinci çıkan adaya veririz diye bir şansınız yok. O gün sandık başına gittiğinizde strateji yapıp ona göre oy kullanmanız gerekiyor. Bu açıdan baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu'nun işinin oldukça zora girdiğini söylememiz gerekiyor. Yani H D P seçmeni parti aidiyeti oldukça güçlü olan bir seçmen. Partisinin gösterdiği adaydan çıkıp kolay kolay hele hele bir Karadenizli'ye böyle gönül rahatlığıyla oy verir mi? Ekrem İmamoğlu bunu başarabilecek mi? Bu oldukça zor bir soru. Zira biliyorsunuz İstanbul'da A K P oldukça güçlü. Bir de üstüne M H P oylarını koyduğunuz ve güçlü bir adayla İmamoğlu'nun karşısına çıktığınız zaman İstanbul'da C H P'yi köşeye sıkıştırabilirler. Mansur Yavaş'ın işinin biraz daha rahat olduğunu düşünüyorum. yüzde yüz çantada keklik bir seçim olacak demesem de seçilme ihtimali daha yüksek olan bir belediye başkanı C H P açısından. Ekrem İmamoğlu'nun ise çok güçlü bir strateji oluşturup Çok ciddi bir şekilde H D P ve İyi Parti seçmenini ikna etmesi gerekiyor. Onlardan ödünç oy istemesi gerekiyor. Partinizin il genel meclisleri vesaire gibi yerlerde partinize oy verin. Ama iş adaya gelince gelin bu saray iktidarını durdurun demesi gerekiyor. Bunu başarabilecek mi? En önemli soru bu. Ekrem İmamoğlu'nun A K P tabanından oy kopartma ihtimali var ama bu seçim sonuçlarını değiştirecek ya da alt üst edecek şekilde bir potansiyele sahip olduğunu söylememiz güç. Adaylar belli olduktan sonra, daha doğrusu A K P'nin adayları belli olduktan sonra somutlaşan verilerle birlikte bazı şeyleri yorumlamaya çalışacağız. Her ne kadar anket şirketlerine artık güvenmediğim için sonuçlarını açıklamasam da genel istikamete bakıp Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u tekrar kazanıp kazanmama ihtimali olduğunu yorumlayacağız. Evet, İyi Parti'nin aldığı karar üstüne aklıma gelen ilk yorumları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Maalesef bu sevindirici bir haber değil. Meral Akşener ittifakı güçlendirerek, yeni bir işbirliği çerçevesi çizerek partisine gelecek vizyonu ve kazanma duygusunu aşılayarak ayağa kalkabilirdi. Muhalefeti de ayağa kaldırabilirdi. Meral Akşener bunu tercih etmedi. Bakalım kendisine nasıl bir siyasi fatura çıkacak. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.